Merhaba değerli Egeyön TV izleyenleri. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu YSK üyelerine hakaret ettiği gerekçesiyle 2 yıl 7 ay 15 gün hapis cezası ve siyasi yasak getirilmesi kararı verildi. Biz de bugün Denizlilere soracağız. Bu karar doğru mu? Bu karar Ekrem İmamoğlu'nu doğal Cumhurbaşkanı adayı yapar mı? Dün Ekrem İmamoğlu hakkında hapis cezası ve siyasi yasak kararı verildi mahkemece. Sizce verilen bu karar doğru mu?
Talimatla karar ancak o kadar verilir. Başka bir söz gerek var mı?
Peki bu karar İmamoğlu'nu doğal Cumhurbaşkanı adayı yapar mı?
Ben o şekilde düşünmüyorum. Sadece gayelerini İstanbul Belediyesi'nin seçim öncesi ele geçirmek olduğunu düşünüyorum.
Dün Ekrem İmamoğlu hakkında hapis cezası ve siyasi yasak kararı verildi mahkemece. Sizce verilen bu karar doğru mu?
Valla ben yanlış buluyorum bu kararı. Çünkü böyle değerli insanların bizlere ihtiyacı var. Bizim de o kişiye ihtiyacımız var. Yanlış bir uygulama olarak görüyorum. Hani ne yapmış da ceza yemiş? Araştırmak lazım. Çok değerli bir belediye başkanımız sonuç itibariyle. Ben yanlış buluyorum bu kararı yani.
Peki sizce verilen bu karar İmamoğlu'nu doğal Cumhurbaşkanı adayı yapar mı?
Ben öyle görüyorum. Ufukta bir güneş doğuyor. Çok az bir zaman kaldı. Alacak. O görevi alacak.
Hayır, kesinlikle yanlış.
Neden?
Kesinlikle karşıyım. Ya zamanında şu an bizi yöneten kişi de böyle bir ceza almıştı. Yani benim yaşım sizlerden çokça büyük. Yani o da girdi çıktı. Yani hani çok siyasi konuşmak istemiyorum ama yani akşamdan beri evet gerçekten üzücü bir olay. Çünkü biz İmamoğlu'nu çok iyi yerlerde görmek istiyorduk ve ümitliydik. Kendisi de bu konu ümitli olduğu için büyük bir cezayı verdi yani. Ama bence kaldırılacak.
Peki sizce verilen bu karar Ekrem İmamoğlu'nu doğal Cumhurbaşkanı adayı yapar mı?
Yapar. Yapar. Çünkü yani onu yani şu an onu desteklemek için İstanbul'a, Ankara'ya gider misin deseler seve seve giderim. İki çocuğumu alır da giderim. Çünkü benim için bunların gelecekleri önemli. Biz artık bir şeyler gördük, geçirdik. Yani şu anda ortalık çok kötü. Yani ortam çok kötü. Yani büyük bir ihtimalle zaten Cumhurbaşkanı olacak.
Doğru değil tabii ki.
Neden?
Ya bilmiyorum, doğru değil. Siyasetle pek alakam yok benim.
Peki sizce bu karar Ekrem İmamoğlu'nu doğal Cumhurbaşkanı adayı yapar mı?
Yapmaz.
Doğru değil, çok yanlış.
Neden?
Bence yani haksız bir karar.
Peki sizce verilen bu karar Ekrem İmamoğlu'nu doğal Cumhurbaşkanı adayı yapar mı?
Vallahi daha da oyları artar.
Hayır, doğru değildir.
Neden?
Doğru değildir. Çalışkan olduğu için işte çekemiyorlar.
Peki sizce verilen bu karar Ekrem İmamoğlu'nu doğal Cumhurbaşkanı adayı yapar mı?
Bence olması olur. O daha uygun görünür.
Hayır, yanlış.
Neden?
Ya, Ekrem İmamoğlu gibi yani adam çıkmaz zaten.
Peki sizce verilen bu karar Ekrem İmamoğlu'nu doğal Cumhurbaşkanı adayı yapar mı?
Ha, yapabilir. Ha, zaten yakışır. Öyle insanlara yakışır.
Dün İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkında hapis cezası ve siyasi yasak kararı verildi. Sizce verilen bu karar doğru mu?
Hayır.
Neden?
Ben doğru olmadığını düşünüyorum.
Peki sizce verilen karar Ekrem İmamoğlu'nu doğal Cumhurbaşkanı adayı yapar mı?
Yapar.
Bozulan kantar gün gelir onlar da tartar. Yeterli mi?
Peki sizce bu karar Ekrem İmamoğlu'nu doğal Cumhurbaşkanı adayı yapar mı?
Yani siyasi yasak gelirse eğer otomatikman seçilemeyecek, yani aday gösterilemeyecek. O yüzden İstinat Mahkemesi'nden inşallah geri döner diye tahmin ediyorum yani.
Var ya, ben hiç partiyle ilgilenmiyorum bile. O yüzden.
Ekrem İmamoğlu hakkında hapis cezası ve siyasi yasak kararı verildi. Sizce verilen bu karar doğru bir karar mı?
Kesinlikle doğru değil.
Neden böyle düşünüyorsunuz?
Bu iktidar korkuyor. Gidiyorlar, gidecekler. Korkunun ecele faydası yok. 800 bin fark atan Ekrem İmamoğlu bu sefer 8 milyon fark atacak. Halk uyanıyor artık. Açlık, sefalet had safhada.
Peki sizce verilen bu karar Ekrem İmamoğlu'nu doğal Cumhurbaşkanı adayı yapar mı?
Tabii ki. Resmen aday belirlediler. Resmen aday belirlediler.
Değil, kesinlikle değil. Onaylamıyorum.
Neden böyle düşünüyorsunuz?
Haksız bir uygulama diye düşünüyorum.
Bu karar Ekrem İmamoğlu'nu doğal Cumhurbaşkanı adayı yapar mı?
Yapar, yolunu da açar. Teşekkür ederim.
Hayır, doğru değil.
Neden?
Ahmak kelimesi o kadar kötü bir kelime değil. Şerefsiz diyorlar birbirlerine de niye 2 sene, 3 sene ceza vermiyorlar da ahmak deyince ceza veriliyor?
Peki sizce bu karar İmamoğlu'nu doğal Cumhurbaşkanı adayı yapar mı?
İmamoğlu yapar ama yaptırmayacaklar. Engelleyecekler bana göre. Mahkemesi onu yasaklayacak. Kısa bir süre sonra hem belediye başkanlığından alınacak hem de siyasi şeyleri engellenecek, faaliyetleri.
Doğru değil. Tam aksine siyasi iktidarın iflası demek aynı zamanda İmamoğlu'na Cumhurbaşkanlığı kapısını da aralamıştır. Son çırpınışları, son korkularıdır ama korkunun ecele faydası yok.
Doğru değil. Arkadaşımla aynı düşüncedeyim. Artık çırpınışlar, son çırpınışlar bunlar.
6 ay kaldı.
Vallahi herhalde doğrudur herhalde, bilmiyorum da yani. <laughs>
Peki bu karar Ekrem İmamoğlu'nu doğal Cumhurbaşkanı adayı yapar mı?
Yok ya, mümkün yok ya. <laughs> Nerede ya? <laughs> Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı mı olur ya? Tayyip Erdoğan çeketini asacak. Çeketini asacak. Kendisinin şey etme, çeketini asacak. Yine o seçilir. Hiç bunlar boş hayaller yani.